Antrikot şaraba, sigarada kafama. Daha fazla para ve de yeni bir araba. Görür gözüm alırım, ben veremiyorum karar. Arıyoruz kendimize yeni bir makara.
Arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda. İşler yolunda bebek, işler rayında. Ben de sağlam her şey ama sen çok asılma. Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha. Lvbel C5 baba. Bak bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Sana söylüyorum son kez. Beni benim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel sözlerim.
Her yer parlak like like gazino. Manita besbelli 50 kil. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorin. Anladım seni cano Kolpaçino. Alma dedi seni, dedim ki salma. Anmam dedi bana, yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koymam. Ondan salla bebeğim hadi ondan.
Maserati, Maserati, dedim kızım alayım sana bir Maserati. Maserati, Maserati, dedim kızım alayım sana bir Maserati.
Yeah, araba vitesleri, hızım iti benim. Basarım öderim ha. Polis yakalayacak beni, ha şuradan dönelim. Yok bundan haberim he. Şimdi yakaladı beni ama karakola götürmeden çözelim bir şekilde. Bir şey olmayacak öyle mi? Var bu işin önemi, babama söylemeyeyim. Yeni model arabam, City kodaman, hadi yeni otoban. Gelir anadan, duası bu şaratan. Çalışan adam haberi yok yaradan. Arabada yeni manitam, hedef adam karışamaz haritam. Damarına kan, sitelere kara kan. Bana ne aman yiyemezsin payı tamdan. Kaldıramayacak olanlar arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin. Rakibim olamazsın ki köpeğimse cinsin. Bozuk hesap edemedin, vitaminsin.
Maserati, Maserati, dedim kızım alayım sana bir Maserati. Maserati, Maserati, dedim kızım alayım sana bir Maserati.
Araba.
Araba vitesleri.